Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eğer eski hesabınızdaysanız, yani yanlışlıkla eski hesabınıza girdiyseniz ve tekrardan yeni hesabınıza nasıl gireceğinizi bilmiyorsanız nasıl gireceğinizi göstereceğim. Bu benim yeni hesabım. Daha önce yeni hesabımdayım, eski hesabıma girmişim. Daha önce arkadaşlar küçük bir tane video yapmıştım. Bunlar ile beri bu şeyimi almıştım. Bugün şimdi arkadaşlar turuncu topun olduğu su yere basın. Üst en sağdaki 30'a basacaksınız arkadaşlar. Bunda boyama gibi bir şeyler var mı ya? Herkeste öyle boyamalar falan var. Bir bakayım. Tamam, boyama falan yokmuş. İşte arkadaşlar üst sağ köşeye basın. Sonra buradan neydi? En alttaki süper right süper ıt diye bir şey var. Şu turuncu topun olduğu yere basın arkadaşlar. Basalım. Bu arada ben telefondan oynuyorum. Bu yüzden bana böyle bir ekran geldi. Siz bilgisayardan oynuyorsanız şuralarda plan çıkar. Basacağınız yer. Ya da benim gibi yer çıkar belki. Yani ben bu bir tane videoyu izleyip öğrendim bunu. Adam şuraya basıyordu. Ben herhalde telefondan oynadığım için öyle. İşte arkadaşlar şu turuncu topun olduğu yere basacaksınız. Hemen basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle gelin. Şurada çıkış yap diyor. Çıkış yap. Ona basın. Onayla. Turuncu topa bir şeyler oluyor. Şimdi giriş yapmadan oyna diyeceksiniz arkadaşlar. Giriş yapa basmayacaksınız. Giriş yapmadan oyna basacaksınız. Şu anda yeni hesabıma girdi. Bakın burada nani planda var işte. İster inanmadıysanız şey neydi? Eski hesabımdaki karakterlere bakabilirsiniz. Nani var mı? Cin var mı? Max var mı diye bakabilirsiniz. Gerçekten şu anda yeni hesabımdayım ben. Hem arkadaşlar bu eski hesabımda 15 tane karakter vardı. Bunda 25 tane var. Biz 3 tane karakter nereden açtık ya? 3 tane karakter. Neyse.
Hemen şunlarla bir oynayak. Şunu nasıl? Ben bunu almaya çalışmıştım arkadaşlar bu hesaba. Beni eski hesabıma attı. Bunlar ne? Ha baba. Yaktın beni baba. Ya sevmiş. Bak babam yanlış yapmış ya. Yani babam bu oyunu pek bilmiyor yani bilmiyor zaten. Bizim bak sen neydi? Aldığımız sanmış hemen su en üsttekine basmış. Öyle bir şey olmuş. Ya babacım be. En alttaki tuşa basacakmış. O da arkadaşlar sudan da gidebilirsiniz. Yani şuradan benim eski hesabım bakın orada pro açken niye var. İşte oradan da girebilirsiniz eski hesabınıza galiba. Ben bir girmeye çalışayım mı? <clears throat> Aynen giriyor. O yeni görevler. Ben bu hesaba baktığımda var ya 3000 tane knockout görevi vardı. Hala da görev var. Neyse. Evet arkadaşlar ben bu hesapta şeyler açtım. Destansı, destansı gizemli, efsane şeyler açtım. Birinci destansıdan 100 tane güç puanı. İkinci destansıdan ise 100 tane kredi. Gizemliden ise su sevimli şeyi verdi. Su sevimli profil resmini verdi. Yani şurada kedi var ya arkadaşlar. İşte o kediyi verdi bana. Efsaneviden de 1000 tane altın çıktı. Gizemli daha güzel verdi. Hatta destansı da var ya arkadaşlar. En kötüsü efsanevi senin en kötüsü birinci destansı. Sonra en ikinci sırada efsanevi, üçüncü sırada destansı, ay yanlış yaptım ya. İşte dördüncü sırada birinci destansımı, Üçüncü sırada ilk efsanevi Brampex ödülüm. İkincide ise destansı mıydı o? Aynen. Bir dakika ya. Aynen, ikinci destansım. Sonra da gizemli birinci sırada. Kesinlikle öyle. Neyse, bize tekrar söyle. Tam yerde bir şey oldu. Şuna bas. Şuna bas. Onayla. Neyse yapalım. <coughs> Mis gibi. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Eğer arkadaşlar faydalı olduysam bu videoyu like atın. Yani faydalı oluyoruz. Like atmıyorsunuz. Yapmayın. Ayıp olur. Şimdi gidiyorum. Ben kaçtım. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Plaket alınca yüzümü gösteriyorum burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yanlışlıkla videoyu dondurdum şey. Videoyu bitirecektim.